Yani iki turn'e Surprise War açmayı düşünüyorum abi.
Açma açma.
Tamam.
<chuckles>
Kaç vereceğim?
Kaç istersin?
yüz yetmiş sekiz altın.
Ya siktir git.
Zaten o kadar.
elli altın, elli altın, elli altın helalinden veririm bir sonraki turn.
yüz elli ver anlaşalım.
yüz vereyim.
Hmm.
Hadi, hadi yüz ver tamam.
yetmiş beş geri ver.
Tamam.
Diplomatic Favor Government Plaza ile mi artıyor sadece?
yetmiş beş.
<laughs> Böyle pazarlık yok oğlum. <laughs>
Tamam ortada buluş benimle.
Tamam.
seksen.
Oğlum yüz sen dedin lan. <laughs> Ben demedim.
seksen. seksen.
Kayseri'de değil ki herif, nasıl oldu anlamadım.
Ya işte Tancan. Kayserilik böyle havadan bulaşan bir şey abi.
Ya işte yeğenim.
Olacak iş değil.
Bayraktar.
Tar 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 tar. Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
İlginç. Demek öyle.
Sevdiğim barbar crossbow da gelmiş.
Sevdiğin barbar.
Hmm.
Favori barbarın da mı varmış abi?
Bu da buraya duvar çıktı ya.
Herkes full odak ya şu an.
Ee, vatan savunuyoruz kızım. Literally.
Politik hamleler yapılıyor.
Bu işler böyle. Ha.
İşler böyle yani. Bazen politik hamle yaparsın, bazen seni politik hamle yaparlar.
When, when it köpek moves, you need to move back yani. Öbür türlü olmuyor. Vatan.
Ha, şurası. İyi, oradan pillage'ladık bir şeyler.
Oğlum bu ne lan senin? Sen sen chariot mı kullanıyorsun oğlum bu çağda hala? Yiğitcan kalk kalk. Bedava şehir var. <laughs>
Hayda.
Ama sen o chariot'ları hiç küçük görme. Ben o chariot'larla ne savaşlar kazandım ne savunmalar yaptım.
Tamam abi. Doğru diyorsun abi.
Onlar benim özel özel birimim onlar. Onlar sadece chariot değil. Onlar Mariano Chariot. Onlar daha farklı.
Ha, bizde tüfek var.
Ya.
Bu tüfek işliyor mu ona?
Mariano.
Özel birlik değil mi abi bunlar?
Özel birlik. Şifa.
Da Yiğitcan yine desync oldu.
Kardeşim.
Öyle mi oldum? Bana gelmedi haberi daha.
Öyle yazıyor.
Ah.
Deal'lar gelmiş. Şu deal'lara bir bakalım. Ticaret gelmiş.
Ben kaç şey önce deal attım. Görmedim.
Kabul ettim onu şimdi. Kleopatra savaş açmış. Tuna deal'ı geri mi çektin sen?
Yo, duruyor olması lazım.
Allah Allah. Anasını satayım, bu Himiko da savaşçı değilmiş. Boşuna çıkarttık bunu ya.
O city state'lere
Yep.
Himiko City State abi.
gönder.
City State, City State, hey hey, City State, State City.
Era puanıdır diye çıkartmıştık. Bok gibi karıymış.
Hayda.
Stadt Stadt.
Değil mi öyle?
Ayıp be.
Allah.
Yazıklar olsun Sungur. Can Sungur'u severdim. Kanka Dedeler Sofrası'na gitmişsin.
Ha gittim valla.
Yıllar sonra senle Dion Reunion.
Ha güzel oldu.
Partially. Aynen.
Bol muhabbet oldu.
Eğlenceli gözüküyordu.
Hiçbir şey değişmemiş ha. Her şey buraya bıraktığın gibi.
Aynen.
Mesela şu bıraktığım gibi mi diye sor, o da bıraktığın gibi.
<laughs>
Hmm.
Gerçekten Doktor'u inceleyecek misiniz abi?
Vallahi yani çıksın, elle tutulur bir şeyse bence incelenmeye değer. Güzel de olur yani. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Yalnız çok kötü, ekonomim kötüye gidiyor ha.
Ben de beraber inceleyelim diyecektim ama.
Ekonomi işini bir çözmek lazım.
E, sen, sen, sen deal'ı cancel etmişsin Sungur.
Ya siktir git Yiğitcan ya.
Ben deal'ı görmedim lan bu arada. Görseydim bakacaktım. Bir daha atabilir misin acaba?
Tabii.
Yiğitcan siktir git lan. Gitsene oğlum. Allah Allah.
Vermedin, vermedin para.
Tamam iki turn sonra vereceğim, git şimdi.
Ama açtım artık.
Tancan abi hayır işliyor şu anda yani bana.
Şş, iki turn sonra yüz elli vereceğim. Param var, git şimdi.
Eyvallah Tancan abi.
Al kardeşim.
Fakiri sevindirdim.
Bizde para çok.
Bizde söz senettir.
Eyvallah.
Abi doğrudur da açtım savaşı artık.
Hadi o zaman.
Bence
E tamam çek
Yani.
fair, fair bir deal'dı yani.
ünitelerini. Evet fair deal, çek.
Fair bir deal'dı abi.
Çek çek ünitelerini.
Sana dedim ki bak sana bir tane eserim veriyorum dedim. Herkül böyle savaşmıştı zamanında falan dedim işte.
Bize dost biriktirmeyi öğrettiler.
Çok güzel deal'dı valla. Savaşmayalım bir daha. Ben şimdi bütün askerlerimi Günhan'a kaydırıyorum, olur mu?
Seviş.
Sıkıntı yok zaten. Bir süre zaten savaşamıyoruz.
Hı.
Ya ne demek sıkıntı yok amına koyayım. Sen de ne demek savaşa soktun beni.
Bu ne kadar ben var ya bir daha bir daha senin yanında savaşa falan yarrağıma girerim.
<laughs> Muhteşem.
Çok net söylüyorum.
<laughs> Sen girmedin oğlum yani, anladın mı? Sen böyle şey oldun.
Ulan ben burada manyak mısın? Adamla savaşıyorum ben burada kuzeyden muzeyden.
Hmm. Yerde toynak izi var. Demek ki burada bir zamanlar kahramanlar savaşmış diye işaretler görüp heyecanlandın.
İnanılmaz bir şey.
Ne yapalım yani?
Yiğitcan, Yiğitcan bak tadımı kaçırma.
Efendim canım.
Beni fokuslama savaşa. Git buradan. Vallahi bak. Samimi konuşuyorum.
Tamam.
Beni sal yani.
Verme yani ben
Günhan Birinci Dünya Günhan Birinci Dünya
Vereceğim diyorum amcık. Vereceğim git.
Tamam.
Savaşı'na İkinci Dünya Savaşı ile eş zamanlı girdi ha.
<laughs>
İstanbul falan fethedildi, şey oldu.
Ay, lan.
Alman tankları Alman tankları Mısır'da böyle yaylalarda kapışıyor.
Kardeşim para
Günhan Birinci Dünya Savaşı'na yeni geldi.
paramız var kardeşim. İki turn sonra veririz. I'm good for it.
Kardeş. Kardeş paranı tut. İleriki günler ne gösterecek belli olmaz.
O yüzden sen bana dalma. Beni sal. Şurada rahat rahat şey yapıyoruz anasını satayım. Birisi yukarıdan din getiriyor.
Yiğitcan.
Birisi de eh, sürpriz savaş açtım eh, diye geliyor.
Yiğitcan, Neken'i sen mi daha hızlı alırsın ben mi daha hızlı alırım?
Bana sinir verdiler.
Ne diyorsun?
Ben Neken oynamıyorum abi. Sen Neken'e git.
Ben Neken'e gidiyorum o zaman.
Git abi Neken'e aynen.
Arazimizin de yakını çünkü.
Neyle geliyorsun Neken'e?
Ay ben yine de ağzımızın tadıyla savaşalım.
Bir tane şövalye.
Oğlum çok ilginç bir şey yaptım lan bu arada.
Bir şövalye Neken'i alır bu arada kanka.
Ya yok, duvarı var ya.
Nation tamam.
İşte bakalım şu an tek şövalyeyle olmaz. Musketullahları getiriyorum artık ben oraya. Yeni, yeni askerim çıkmıştı. Tam samurayların kafasına ateş edecektim. Last Samurai'ın finalinde var ya böyle üstlerine koşarken zam zam diye sıkıyorlar şeyleri samuraylara. Samuraylar incik boncuk getirip gönlümü aldı. Abi barbar Musketman'le gelmiş ya. Bir siktir git barbar ya. Ulan Tuna yani var ya başıma sardın ha bu şerefsizleri de.
Ben bir şey sarmadım ya valla. Ben dokunmadım bile. Para bile vermedim onlara.
Doğrudur. Ne diyeyim. Günhan'dı galiba o işi yapan.
Çünkü savaş ekonomisi ya. Ona verecek param yoktu ya o sırada, o yüzden.
Şuna bak. Adamlarımı upgrade edememişim lan. Oradan oraya yürütmekten bir sürüsünün upgrade'i bekliyor. Hmm. Better Call Saul nasıl gidiyor koç yiğitler?
Üf.
Övgüye layık mı hala?
İnanılmaz.
O kadar mı ya?
Hmm. Öttürüyorlar. Yani en iyi kapanışa giden dizi falan olabilir ya. Ee, yani iki bölüm, üç, üç bölüm kaldı.
Son bölümün adı Breaking Bad'miş.
İşler oluyor kardeşim, olacak işte, göreceğiz.
Oradan toplar abi.
Toplar kardeşim toplar.
Ay şimdi tekrar denk geldim, üzüldüm ya.
Ne ya?
Bu Wilfred'i oynayan, Donna'nın dedesini oynayan adam ölmüş.
Hey ya.
Çok üzüldüm ya.
Doktorunun iki bölüm gözüken güzel bir abimizdi ama hakikaten.
Kim o?
Çok seviyordum onu. Niye öyle diyorsun?
Nasıl?
Çok tatlı bir karakter. İki bölüm gözü
Ne diyorum lan? Zaten senin söylediğin şeyi söylüyorum.
İki bölüm diye ezdin mi şimdi?
Öf, ya bu Twitter kullanıcısıyla ben çok zor muhabbet ediyorum artık ya.
Aa.
Aynen kardeşim, ezdim.
Kim ki o? Ben bilmiyorum.
Ya bir tane tam David Tennant giderken elini kaldırıp gitme, sen gittikten sonra şey gelecek, Moffat gelecek, ağzımıza sıçacak diye ağlayan bir abi vardı, hatırlar mısın?
Ha, Doctor Who. Yok ben hiç izlemedim, bilmiyorum.
Ha, o.
Doctor Who'da o kadar yokum ki yani hiç klip bile bilmiyorum Doctor Who'dan, o derece yokum.
Gözyaşları gözyaşları bir nesle örnek olmuştur. Ya doktoru çok bir şey katmıyor abi. Amy Pond'u öğreniyorsun zaten. Onu da Avengers'ı aldılar doktoru izlemene gerek kalmasın diye.
Ha, okey.
Çok askerimiz var ya.
Yiğitcan gerçekten senin o ereksiyonunu sikerim ha. Oraya getirmişsin oraya.
<laughs> Hayda.
Getirdiği şehrin adı da Avarikam bu arada yani. Hani böyle şey anlamına geliyor.
Kaldırdım geliyorum mu demekmiş eski dilde.
Avar, av, Avarikam işte. Avar, Avaricious neydi kanka, şey mi? Aç gözlü sperm şehrin adı da.
Can abi, Resident Evil sekiz Shadow of Rose oynayacak mısın? Aa, haberim yok, oynarım.
Resident Evil'ın filmleri de ne kötüydü ya.
Ha, çok göm, gömdüler ya.
Bir şey diyeceğim. Save load yapsak bu desenkronizasyon çözülüyor mu?
Ben yeni desync mi oldum lan?
Eee
Hmm.
Yazıklar olsun.
Please wait'lerimiz çok uzun sürüyor şu anda.
Eee, garantisi yok abi.
Yok mu? O zaman bekleyeceğiz.
Hı hı.
Resident Evil filmlerini ben Guilty Pleasure gibi hepsini izledim.
Ay Ceren de bayılıyor onlara ya.
Yo, ben ben değil bu arada. Ya, ben bu arada bütün kötü kötü bile olsa tüketiyorum ha bu tür şeyleri. Çok böyle
Ama her, her ama her film daha kötü oldu gerçekten yani. Daha ne kadar kötü olabilir dediğin <chuckles> İnanılmaz kötü oldu yani bir noktadan sonra o kötülük bitmedi.
Evet, evet.
Eyvallah Kadastropya. onuncu ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Şuraya yol yok galiba.
Şimdi yani Yiğitcan'cım.
Desync olmasam çok eğlenceli bir savaş olacaktı bence.
Oh. İyice kurtardım.
Sen geçin olmadın. Oni-chan.
Maalesef ya.
İnanılmaz.
Savaş, savaş shit talk'u da çok keyifli oluyor ha.
Ben demin Japonya'nın sülalesine küfrettim bir ara yanlışlıkla. Bütün süla Japonya'yı hem de. Ne ara yaptım ben de hatırlamıyorum. Ama bu oldu.
Şimdi Yiğitcan, Yiğitcan yirmi
Evet, soyunu sikeyim gibi bir ifade kullandın.
Evet oğlum, bütün
Efendim?
santimlik
Japonya'ya boydan girdim yani ha.
bak şimdi yüz
Yok, Westworld'e
Bak Günhan yirmi
elli turn,
hiç bakmadım.
santim falan diyor. Santimle geliyor yani.
hayır bak y- y- turn başına yüz elli gold alan Mısır yarrağını şimdi göreceksin Galyalı götünde. Tamam mı?
Hey, neler neler dönüyor, müthiş. Mükemmel.
Şimdi sana ben buradan uçacağım ünitelerle sürekli.
O kancık bedenini ödlek kafandan ayıracağım.
Aynen öyle. Seni yavşak seni.
Westworld'e bakmadım ya. Vallahi son sezon ne oldu hiçbir fikrim yok.
Şunu
Çak bana şu anasını babasını kesenleri gönder.
<laughs>
<laughs> Çak.
Onları değil lan, anasını babasını kesenleri diyordu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Ha, evet.
Evet.
Çak.
Ben de böyle oldum şimdi birdenbire böyle.
Bak beri. Bak beri.
Very Horse washing, in and out, horse washing.
Ey gidin be. Cem Yılmaz komikti lan, hatırlıyor musunuz?
Ne günlerdi be.
Remember when we were young.
Ne yaptı bu bana?
<chuckles> Acayip günlerdi.
Oğlum savaşmaktan habire savaş teknolojisine basmaktan gemiciliği research edememişim. Az önce gemiyi öğrendi bizim Rusya. Aa falan oldular böyle. <laughs> Rezalet. Koca medeniyet şey oldu bir anda. Oğlum tahta suda yüzüyor lan filan oldular böyle.
Ne? Gemi mi?
Tahta mı? Evet tahta.
Zoruna mı gitti?
Hı.
Ne oluyor lan? Rusya'nın Culture Victory'si imminent diyor oğlum.
What?
Hımm.
What?
Ha, on tura
Lan?
on tur sonra.
veriyordu.
Sizlere yemin ediyorum Culture Victory'de hiçbir şey yapmadım ben.
Ne?
Savaşta falandım yani.
Hayır ama great people yani s artwork'lerim var ya. doksan üç
Art,
Hakikaten ha.
science per turn şu an domine za
art, worklerim, worklerim, art, worklerim. <clears throat> Ya benim öyle bir rush'ım yok arkadaşlar. Onu kazanamayabilirim hiç. Bence onun paniğine kapılmayın. Siz bir şey yaparsınız, o böyle bir anda ite, ileriye ötelenir.
Ya şöyle, şu an üç tane theater district yapıp sadece theater district görevi yapsan beş on on turda falan bitirirsin gerçekten.
Şey.
Sen niye şimdi aklına kurt soktun ki?
E, yapmayayım. O ne öyle?
<laughs>
Cultural Victory ne ya? Kimsenin bakiresinin ırzına geçemeden kazandığımız Victory'e ben Victory demem.
Bu da demin at
Eşeğin aklına kabuk düşürme. TunaPamir.
He, demin dövüyordu adamı, şimdi district yap da kazan diyor.
Eee
Ayıp be.
E işte abi savaşta
Ama bir dakika, bu
Ben yeni district
savaşçı.
benim bu benim bu benim filantropist tarafım arkadaşlar.
oldum mu oyunda mıyım?
Yani öğretme güdüsü tamamen bende şey, içten gelen bir konu.
Savaşta
Vay be, hayır hayırsever diyemiyorsun galiba.
Senin toynağını sikeriz TunaPamir.
Evet hakikaten ha.
Ne diyemiyorum?
Seni sikeriz oğlum.
toynağını sikerim diyor.
<laughs> <laughs>
Ne kadar ayıp.
Ben de ben de diyorum ne diyorsunuz diyorum ya inanılmaz.
Duyamadım abi, ne diyorsunuz? Toynağını diyoruz. <laughs> Pis pis arkadaşlarım var, haberin olsun.
Cemil bu benim filantropist tarafım. Başka tarafa benzemez he.
Biz burada ölüyoruz. Neler anlatıyor bize.
İyi de ben kültür victory'si bilmem ki.
<chuckles> Ben bilmem.
Cultural Victory benim her oyunda yanlışlıkla aldığım bir şey oluyor ya.
Evet.
Benim şey gibi, siyasi zaferim gibi.
Ha sen diplomatik victory almıştın ya bir kere. Ne oluyor ya? Oyun bitti falan olmuştu böyle.
Evet evet. Ta senle ben birbirimize nükleer füze sallarken Tancan diplomatik victory almıştı arkadan.
Tancan araya girip yapmayın abiler falan deyip böyle.
<chuckles>
Ben Kanada
Yiğitcan sal şehrimi sal. Vallahi bak sal şehrimi.
<laughs>
Para vereyim mi sana? Şu anda vereyim mi para? İstiyor musun?
Aa, ağlamaya başladı ha.
Eee, ver abi.
Yiğitcan,
Çekilecek misin?
Para e,
Yiğitcan parasını al, şehrinde salma oğlum.
yüz altına düşünürüm.
Okey. Hemen gönderiyorum. Seninle uğraşamam çünkü.
Tamam.
Bir yüz altında bana gönder lan. Kerata.
Kanka ama ne? Yüz altında sana mı göndereyim?
Evet.
Ney? beş liraya mı satıyormuşum?
Bulduğum kolu sikeceğim diyorsun yani.
Efendim?
Tamam bir şey diyeyim mi? Sana da yüz altın gönderirim. Çünkü param var. Hakikaten turn başına yüz altın şey yapıyorum. Siktirin gidin beni rahat bırakın.
Ne oldu oğlum? Demin kaldırdım geliyorum falan diyordun. Bizim kıza mesajlar atmışsın.
<laughs>
Yok a- şey çıkarttı herif. Oya'nın özel gücünü kullandı. Oya böyle şey diye bağırıyor. Çocuklar sıkıldınız mı siz de Mısır'dan?
Hiç.
Falan diye bağırıyor böyle.
Hayır lan, Battering, Battering Ram'le geldim sadece ha.
<chuckles> Sıkıldınız mı siz de Mısır'dan?
Hiç o, Oya'nın özel gücünü daha kullanmadım bile.
Yıldırım attın.
Oya saldırınca çıkarttı ya bunu default.
Aa.
Oya bir şey yapmadı orada.
Oya, oya, delikanlı oya.
Ee, Yiğitcan make peace. Ya şu anda sana bir şey gönderemiyorum da harbiden yüz altın göndereceğim. Çekilecek misin?
Beğenmeyen taraftar oya kalksın.
Bilmiyorum kanka. Daha önce de yüz altın gönder.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Oya.
Dayı savaştayken gönderemiyorum savaştayken. Anladın mı? Yoksa göndereceğim.
Ha.
Deal meal yapamıyoruz yani şu anda.
Sungur'u bir maçlığına tribün lideri yaptık falan. Böyle lider
Oya, oya.
Yani Şedet için Şedet için göndereceğim. Şey yapıyorsun.
Şehadet için gönder.
Şedet'e giriyorsun.
Ya nasıl
Şehadet.
O yüzden çekileceğim mi çekilmeyeceğim mi?
ağlıyor bu çocuk ya?
Onu da bana bir.
Şehadet şarabını bir iç bakalım.
Kanka sanırım çekilmeyeceğim ya. Şu an çok iyi girdim içine.
Ha.
Hayda.
İyi yani. İtirazım yok hayatta, onu demek istiyorum.
Sen benim yarrağımı ye Yiğitcan.
Yiğitcan Erdoğan. Yiğitcan Erdoğan içine girdiği o ıslak şehri yeni bir ev zannetti galiba şu an. Neydi o? Teoman'ın şarkı sözü vardı böyle.
Ha, değil mi?
Şebnem Ferah içine girdiğin
Şebnem Ferah'ın.
Ferah.
küçük kaygan deliği yeni bir dünya mı zannettin?
Hı. Hı.
Ne kötü bir müzisyendi Şebnem Ferah.
Teoman da şey diyordu değil mi? Bacaklarımdan dökülen çocuklarım diyordu.
Kesinlikle katılıyorum. Bacaklarımdan dökülen doğmamış çocuklarım.
Hmm.
Tarkan da kır zincirlerini, e, gel aşka kanalım seninle.
Gel aşka doyalım. Yine gerçekten
E, bu, bu, bu konulardaki en favorim bu arada e, azıcık alttan azıcık üstten hoppidi hoppidi hoplatalım kız. Aman da kadı kat kaynatalım kız. Çakkıdı çakkıdı.
Kenan Doğulu.
yani gerçekten Ajda Pekkan'ın gençliğinin sözlerinin pek çoğundan iyi olması.
Aman petrol canım petrol.
Aynen. <laughs> Petrol, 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 petrol.
Ah sana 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 muhtacım petrol.
Hep her gün petrol. Ben onu yıllarca aman Pedro zannediyordum. Petrolmüş meğer.
Evet. <laughs>
Hatta Pet Oil abi, yani Peter Oil anlamında bir isim hani. Öyle. Öyle bir şakası var şarkının küçük. Peter Oil yani. Anlamadıysanız Peter. İnsan ismidir ya.
Peter Böcek.
Allah ineği diye böcek varmış. Bunu biliyor muydunuz?
Allah ineği.
Wow.
Evet.
İneğe benziyormuş.
Yiğidim, ben bu savaşlarda iyi değilim.
İneğe benziyor abi Allah'a.
Bir şey soracağım size. Bu generalleri ünitelerle laklayınca ne sağlıyor generaller?